Yavuz Emre'nin doğum günü hediyesini getiriyor. Gel anneciğim gel. Gelebilirsin.
Evet.
Bak ne geldi Yavuz Emre. Gördün mü? Doğum günü hediyesi. Beğendi mi acaba?
Beğenmiş.
Bakalım sürebilecek mi? Aç bakalım anneciğim.
Nerede?
Yavuz Emre gördün mü Yusuf abin sana ne aldı?
Yırtayım mı?
Yırt anneciğim, yırtabilirsin. Bak sana ne aldı Yusuf abin. Çok güzel bir araba aldı. Kırmızı pedallı. Ay Yusuf ne yaptın? <laughs> Kırdın annem daha. <laughs> Alır almaz. Derken daha kırdık ya. Yusuf nasıl başardın oğlum bunu ya? Dikiz aynası kırıldı. Çıkmadı, kırıldı. Şurada plastik parça kaldı. Bu kırıldı. Dede bunu tamir edemez. Gitti bu ya. Ama Yavuz Emre anlamıyor ki bundan. Yavuz Emre bunu her türlü sever ki. Şimdi bir otursun bakalım ne yapacak şimdi. Ve şimdi Yavuz Emre arabasına oturdu. Bakalım ne olacak? Aa, takıldı yerine. Dikiz aynası da takıldı. Yusuf bu nasıl gidecek?
Böyle.
E bu sürüyor dediler de süremez ki bu bunu. Bak şurada. <laughs> Uzanmıyor değil mi ayağı? Ayağı yetişmiyor.
Ben deneyeyim mi?
Yusuf Fatih Selim seni taşır mı ki? Taşımaz bence. Ama olsun, o yine de sevdi.
Dur Ömer dur.
Bak bak.
Hayır hayır sen oturamazsın.
Bak bak en azından şeyi keşfetti. Kornasını falan keşfetti. Bunlarla oynar en azından.
Şöyle taşır beni.
Tam bir dene bakalım. İndir bu kardeşini. İndir kardeşini bir dene bakalım. Bakalım taşıyacak mı? Allah yavaş oğlum.
Şoförün ağzında yemek böyle.
<laughs> Yavaş oğlum. Dur bir dakika. Bir dakika bırak sen bir. Bırak sen bir bunu abim bir sürecek. Bekle.
Nasıl gidiyor?
Bir ona bir ona basacaksın. Bir ona bir ona. Heh, yap bakayım. Abine o bak in diyor Fatih Selim. Benim o diyor. İn diyor bak. Gerçekten inmeni istedi Fatih Selim. Götürmesene ya çocuğun arabasını. Binecek o. Bak peşinde koşuyor. <gasps> Yazık ya. Tamam Fatih Selim yapma teyzeciğim, binsin. Ah düştü yavrum, yazık ya. Binsin binsin yapma. Bin bakalım. Sadece oturmayı biliyor. Heh, öğrenmiş. Bak bak. Bak. Oturtsana oğlum onu. Oturt oturt, al kucağına oturt. Heh. Evet oturtun. Heh. Bak sevdi. Böyle oturmayı sevdi içine. <laughs> Çok sevdi. Ama gidemiyor. Sadece oturuyor içinde. Olsun. Bu da olur değil mi?
Evet.
<laughs> Yavuz Emre beğendin mi teyzeciğim arabanı? Bak ne kadar güzel dikiz aynası var burada. Buradan kendine bakabilirsin. He, onu oradan <laughs> çıkarabilirsin. <laughs> Sonra bak burada kornası var. Aslında şuraya basabilirsin. Basarsan araba gider ama ayakların yetişmiyor. Biraz büyümen lazım.
Olsun, büyüyünce biner ya. Takılmıyor Yusuf anneciğim, onu yapıştırıp e, babası yapar Yavuz Emre'nin. Yavuz Emre pastan da çok güzelmiş ya. Pastasında çok güzel bir tane tavşancık var. Yok ya, yetişmiyor dedesi, ayağı yetişmiyor. Deniyoruz ayağı yetişir mi diye de olmuyor. Çok uzak kalıyor. Ama o şeyi sevdi. Kornasına basmayı, içine oturmayı sevdi. Abisine vermiyor bile. O kadar çok sevdi ki vermiyor. Eyvah, yazısı düştü. Bir yazısı düştü. Kaldırın onu. Olmaz.
Ömer.
Neyse, görüşürüz çocuklar. Yavuz Emre doğum günün kutlu olsun. Hoşçakalın.